Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl line-up attığımı, bu line-up'ların nasıl gerçekleştiğini, sürecin nasıl işlediğini görmeniz için bir klibi seslendireyim dedim. Q'mu attım. Bu da line-up bir şekilde attım. Ve geldim plantimi hiçbir yere bakmadan alıyorum. Hiçbir sağa sola hiç bakmadım. Yani direkt plantimi aldım. Sonra site'den çıktım. Yerime geçiyorum. Yerime geçtim bak. Şu an bekliyorum ve haritaya bakıyorum. Bu hesap benim hesabım değil. O yüzden harita sol tarafta küçüktü. Ben normalde en büyükte kullanırım. Şimdi izliyorum. Sırf map'i izliyorum. Ses mes gelmiyor zaten. Bak Kije öldü. Gekko'nun ölmesini bekleyeceğim bak şimdi. Ya Gekko ölecek ya yaklaşınca bak. Attım. Gekko öldü. Hop line up düştü. Q açık bu arada. Birincisi öldü, tamam mı? Biraz bekliyorum. 1, 2, 3, 4. Attım bir tane daha. 5, 6. O yerdeki bitince yenisi geldi üstüne. Anladınız bak. Timing'i tam tutturdum. Phoenix de bayıldı. Bak Jett de AFK. Ona rağmen ele alıyoruz yani, anladınız mı? Videoyu bir 10 saniye böleceğim. Tam gece mağazası gelmişken 3x 2850 VP çekilişimiz var. Yapmanız gerekenler çok basit. Geldiğiniz linke tıkladınız. Buradan kayıt oldunuz. Bitti. İkinci linke tıkladınız. Ben bunu yeni edeceğim. Gelip çekilişe katıldınız. Bitti. Artık siz de çekilişe katıldınız. İşte bu. Kurmak ister misin? Al.
Ver.
Vandal da var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önünde var.
Bir düşman kaldı.
Vandalı var.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Dead. Oo, plant'i çok kötü almışım.
Biri burada, biri burada. Emre kapıya dikkat et.
Plant'i çok kötü aldım ya.
Kapı açtı.
Bir düşman kaldı.
Ya böyle mal, böyle bir mallık var mı ya?
Doğru oynuyor lan aslında adam.
Abi bu çocuğu tokatlayacağım ya.
Kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hı.
Ya ben umarım gidiyordur. Plant'i çok kötü aldım.
Yok be. Bence iyi.
İyi.
<laughs>
Helal.
J-Link var. J-Link var.
Bodacıya at. Plant'e.
Sarmal açık ya. Sarmal açtı yine. Yakın var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Atma kanka daha. At şimdi istiyorsan. Helal.
Rahat.
Arkadaşlar kaçın buradan. Lütfen. Can lazım bana.
Aynen kanka.
Oğlum ki
Hocam şeyi kapat.
Halledeceğim.
Aç daha doğrusu. Crispy aç.
Ay ben ne yapıyorum oğlum?
Ha,
Ben niye?
Evet.
kapalıymış.
Hocam tabancayla seni koruyorum.
Fethi. Al al al.
Line-up yok.
Fethi al.
Ah öldüm. Kanka çok erken verdim. Bir dahakine daha geç ver.
Bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Girin kanka, girdim. Şu an site'deyim, takılıyorum. Şu an çok rahatım. İbo plant'ı almasını bekliyorum.
Yerleri var.
Biliyorum da. Şuraya git.
74.
İbo don't fucking die. Okay.
Sonra die. O shit kilitliymiş.
Ya abi nasıl kilitli?
Kafayı yiyeceğim. En baştan başladım.
Öldü. Ya da ölmedi.
Hadi lan lütfen gelsin.
Helal.
Kanka inanılmaz iyi.
Saat arkası var. Ay lan. Backside var. Alo.
Bir düşman kaldı.
Bana ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Diyor.
Çözüyor.
Yok ya, fake verdi.
Pushluyor bana. Pushladı. Nice.
Helal lan sana.
Helal.
Arka arka Gekko arkaymış.
Taramına koyayım. Ne
Lan yukarıda yukarıda.
Son oyuncu.
Link link.
İmkansız değil mi?
Kanka duyarlar ha. Duydu seni yakında sağında. Line up mı atacaksın? Erken değil mi?
Zehir küreden salınıyor.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Zehir devre dışı. Bir düşman kaldı. Öyle mi olacaktı?
Helal lan oğlum sana. Oğlum sen nesin ya?
Side'a bir destek var mı ya? Bence kimse yok side'da da. Tamam.
Heal var mı?
Oo, heaven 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 heaven.
Öl. Low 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 90.
Öldü. Yeni de aç. Ya şimdi
Aç kanka onu da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al kanka.
Bir düşman kaldı.
Vurmuşum biraz.
Helal. O da yakındı ama geri dönecek büyük ihtimal. Aynen dönmüş. Nice. Eline sağlık.
Yat oğlum sen de hiç dilenme.
Son 30 saniye. Spike A'da düştü.
Aa dikkat ha.
Oh.
Bir A daha var.
Bir düşman
Engeç. Böyle mal mal yürümese vuracağım ya.
Yakına.
Şuraya alabilir miyim plant'ı?
Jet'in silahı var, alabilirsin istiyorsan.
Burası
Salak ya.
Dünyanın en boş ultisi.
Şuraya bir Q.
Bir düşman kaldı.
Emre çık çık.
Oradan geldi diyenler.
Line up, line up, line up.
55 vurdum. Ama bu ultinin adamın canını bire düşürmüyor mu?
Kanka Fake verdi. Şimdi ölecek.
Aldı.
Ölecek.
Gel. Aldık ya her türlü. Güzel.
Girerken ölmedi mi? <laughs> Evet.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Sağ ol abim, cansın abim.
Yok edemezsiniz.
40.
Fake fake hocam.
Uy. Kalan son oyuncu.
Ya.